Bu yapay zeka gerçekten ilginç bir şey. Yani bayağı sen gibi o.
Evet, ikinci versiyon değilim ama orada olmadım bile. Bir şekilde şöyle bir Hasan geldi, dik dur dedi, durdum. Geldi kamerayla alttan çekti, döndü, ortadan çekti, döndü. Bütün suratımın her tarafını çekti. Gitti fotoğrafların hepsini yapay zekaya öğretti. Analiz etti üç boyutlu bir şekilde, artık bilmiyorum. Sonra herhangi bir videodaki surata Buray'ın kafasını yapıştır dedi. Ondan sonra bunlar çıktı. Yani bir bakıyorum, aa ben. Yani sakallı versiyonum tabii. Ama çok o kadar bir yani şey yapabiliyor ki, gerçeğe benziyor ki artık yani iş çığırından çıkmış gibi.
Evet. Klibi seyredi. Evet, aynen klibi seyredince ne hissetti?
İşte korktum. Yani bir şekilde yani korktum derken yani bu böyle görünürsen düşün bu teknoloji nasıl bir çılgınlıklara yol açabilir ileride.
Evet, neler yapılabilir değil mi? Evet.
Yani bunu 5 sene sonrasını artık hayal bile edemiyorum yani.
Bana biraz ürkütücü geliyor.
Aynen. <laughs> Bana da.
Yani hani her yere Allah korusun.
Bana da.
<laughs> Aman ha ya.
Şantajlar, montajlar.
<laughs> Her şey olabilir yani.
Of.
Peki klipte ayrılık sonrası depresyona giren, yani o paralel evrendeki Buray, depresyondaki Buray.
Şimdi şöyle, şimdi konu zaten şarkının sözlerine baktığınızda bazen böyle insanların hayatına biri girer. Öyle bir doldurur ki o hayatı. Çıktığında kocaman bir boşluk kalır. Yerini doldurmak çok uzun zaman alır.
Oldu mu hiç, geldi mi öyle bir şey başına?
Yani oldu tabii ya. Oldu. Derin yaralar aldık zaten. Bu ilham nereden geliyor? <laughs> Bu besteler, müzikler nereden çıkıyor?
Doğru.
Mutlaka oldu. Ama tabii ki dünkü ilişkim geçen haftaki değil. Yani bu lisede, üniversitede, ömrümüzün, hayatımızın bazı dönemlerinde
Hemen politik politik söyle. <laughs> Oluyor tabii ki, aynen herkes.
yaşadık yani herkes, siz de yaşamışsınızdır tabii.
Tabii ki de yaşadım, yaşamaz mıyım? Böyle şey gibi oluyorsun değil mi?
Ama bir şekilde zaman her şeyin
Oyuncağı ayrılınca hani mesela oyuncağı elinden alınmış çocuk gibi kala kala kalıyorsun yani.
ya alışkanlık da var.
Tabii.
Yani bir de o kadar bir emek vermişsiniz, belli bir yere gitmişsiniz, bir emek harcanmış. Bitince her şey çöpe gidiyor, o da var. Ne zaman unuturum diye bir soru var sürekli. Çünkü her yerde karşınıza çıkıyor, her anıda, her yerde o var. Ve yani ama işte zaman her şeyin ilacı derler. Bazısı 3 günde unutur, bazısı 3 ayda, bazısı 3 yılda ama bir şekilde geçiyor. Bunu anlatıyor.
Evet, geçeceğini bilmek.
Yani buzlu camı düşünün, bir şey yazıyorsunuz.
Ha, evet.
15 dakika sonra yok. Yani bazen uzun, bazen kısa.
Kısa sürüyor, doğru. Peki mesela sen Buray olarak patladıktan sonra, meşhur olduktan sonra o duyguyu yaratan kişi geri dönmeye çalıştı mı?
Evet.
Ya da herhangi bir iletişime geçti mi? Olur ya meşhur olunca.
Güzel bir soru.
Yok. Yani dönmedi. Zaten bir bağımız kalmadı. Çok uzun zaman geçti. Hiçbir şekilde.
Hayır, onu değil. Yani şimdi belli ki daha önceden yaşanmış bu olay.
Evet.
Bayağı bir önceden diye düşünüyorum.
Evet.
Ondan sonra sen Buray olarak bütün şarkılarla falan patlıyorsun ve daha bir popüler oluyorsun yani. Hepimiz seni tanıyoruz. Eğer ondan önceyse tabii bu ilişki. Ondan sonra böyle herhangi bir mesaj, tebrik ederim, ben zaten biliyordum böyle olacağını falan, hani böyle bir küçük bir havuç <laughs>
<laughs> Anladım.
yemeyeceğin havuç geldi mi? <laughs> Ha onu...
Geldi. Geldi ama iş işten geçtikten sonra.
İşte hep bunların aklı başına sonradan geliyor ya.
<laughs> Ama işte bakın bence
Vallahi. Benimkilerde de öyle oluyor. Ben geçince geri geliyorlar.
yani o dönem yaşanması gereken bir şeydi. Sonra zaten bir anlamı yok yani. O dönemki kimya, hava durumu, duygular, boşluk, mod, maddi durum, finans, her şey bunu etkiliyor yani sizin parametreleriniz. O dönem o insana belki güzel duygular vardı. 3 sene sonra bir bakmışsınız ki bitti yani.
Bittin tabii. Too late canım deseydin.
Too late baby. <laughs>
<laughs> O da tatlı bir şey ya şu anda, ne bileyim ben böyle bir öyle bir anlattın ki.
Ama böyle şimdi <clears throat> pardon sesim çatladı. Böyle bazen intikam gibi bir duyulur. Bu çok kötü bir şey aslında. Yani
Ama haz.
o <laughs>
Bak şimdi ben sana söyleyeyim. Bir anda patladıktan sonra onun sana seninle bir yani ben kendim de yaşadım bunu sonuçta. Onun için biliyorum bu duyguyu. Yoksa niye bilmesem bu kadar şey anlatamam.
evet.
Ondan sonra ondan sana gelen herhangi bir şey <laughs> ha oluyorsun. <laughs>
Doğru. Çok kötü bir duygu ya.
Yani insanız.
Öf, insanız evet maalesef.
Kötü bir şey değil ki, ben buna dedim ya. Aa, bak sürüne sürüne kapımı çalacak var ya o şarkı.
Ben demiştim falan. <laughs> Doğrudur.
<laughs> Ay, hep ben o şarkıyı söylerdim çünkü mesela gerçekten de oldu. O kadar söylemişim ki hani ben gece kulübünde orada burada yani arkadaşız ya da evde dinlerdim. Gerçekten de oldu. O bir şey yapıyorsun yani, oh diyorsun, böyle bir egon da okşanıyor her şeyin. Tabii ki de kendi yoluna gidiyorsun ama yani ben de öyle oldu.
Evet.
Ondan sonra ama o şeyin gelmesi,
Atarlı şarkılar derler bunlar evet.
ha o yani kişinin geriye dönmek istemeye çalışması müthiş bir haz.
Evet. Pişmanlığı. Evet. Evet. Doğru. Maalesef doğru yani.
<laughs> Evet, gitmeyecektin. Giderken aklın neredeydi?
<laughs> Evet.
<laughs>
At gibi giden. <laughs>
Gibi diyelim. <laughs> Devamını şey yapmayalım. Kesmek zorunda kalmayalım.
Evet.
Peki bundan sonrası için, gerçi bu şarkı çok taze, çok yeni ve yani çok güzel bir şekilde patladı. Bundan sonrası için neler planlıyorsun?
Bundan sonrası için güzel sürprizlerimiz var ama şimdi herhalde bunları söyleyemeyiz burada. Yani ben yaza yine 2 tane daha yedek şarkı hazırladım. Onlar da çok güzel.
Oo, durdurak yok sende maşallah.
Onlar da çok güzel. Sürekli üretiyoruz. Seviyorum ben üretmeyi.
E tabii ürettikçe insan daha daha büyük keyif alır.
Aynen.
Şarkının Nerede çaldığını gördüğünde tamam bu oldu dedin?
Şöyle ilk işte o 2015 ilk geldiğimde benim dediğim gibi çok öyle çok büyük meşhur olayım, patlayayım hayallerim yoktu. Ama bir şey vardı, bir isteğim vardı, bir hedefim vardı. Taksiye bindiğimde radyoda şarkıma denk gelirsem bu iş oldu. Hep derdim. Random. Bir gün taksiye bindim. Duydum şarkıyı istersen işte o zaman. Adam bir daha çevirdi başka bir kanala. Gene benim şarkı.
Hadi.
Sonra bir kanal daha çevirdi. Sonra yine benim şarkı. Dedim tamam Allah'ım ben istedim bir göz. Çok çok keyifli bir andı o benim için.
Aa! Ay harika bir an. Her şeyi çeviriyor ve sen çıkıyorsun.
Evet, 3 defa radyo kanalı değişti.
Müthiş.
3 kanalda da bendim.
Söyledin mi taksi şoförüne bu benim diye?
Yok söyleme.
<laughs> Ay insan söylemez mi ya?
Hava atmam mı? <laughs> Diye gerek yok.
Evet.
Kendi içimde mutlu oldum.
Ben de mesela şey ilk böyle kendimi bulmacalar var ya, bulmacada gördüğümde fotoğrafımı aa dedi.
He, evet. Ay ben meşhur oldum. Tamam.
<laughs> Aa olmuş bu dedi.
Resimdeki ünlü.
<laughs> Aynen o, gazete diyor koymuşlar bulunuz kim bu ünlü diye.
Ben demiyorum, gazete diyor. Evet. <laughs> Çok güzel bir duygu.
<laughs> Çok hoş, çok enteresan, çok şey bir duygu.
Bir tane de radyo programına çağırdılar beni. Daha ilk işte istersen patladığında. Böyle AVM'nin içerisinde bir cam mekanın içerisinde bir radyo şov. Oraya girdim. Bir baktım böyle fanlar, bir sürü kızlar, genç kızlar ellerinde Buray Muray, çığlıklar, kıyametler. İlk böyle anlamadım bana geldiklerini gerçekten. Sonra böyle pankartlar mankartlar görünce dedim tamam yani demek ki bir şeyler oldu galiba ya.
Bir şeyler oluyor.
Şöhret demek böyle bir şey.
<laughs> Aynen, gerçekten ilginç bir şey yani. Peki mesela bu şarkıdan bir şey olmaz deyip de böyle deli gibi iş yapan bir şarkın oldu mu?
Evet. İşte Sen Sevda Mısın?
Ha o mu?
Evet, ilk albümde Sen Sevda Mısın'ı biz 7 numara yaptık. O kadar bir yani koyalım olursa olur, olmasa olmaz. Şarkı bir patladı. Yani herkesin hayatına damga vuran bir şarkı var ya böyle 10 sene 15 sene de geçse. Ne bileyim mesela işte örnek veriyorum Ümit Besen'in hayatına nikah masası. Nereye gittiğinde Ümit Hoca bir çalsana bir nikah masası.
Nikah masası.
Ve Sen Sevda Mısın da benim şeyim oldu. Nereye gitsek Buraycığım bir Sen Sevda Mısın söyler misin? Ya da bir ya böyle onunla bildiler beni. Zaten beni çoğu insan aslında şarkılarla bilir. İşte Alaz Alaz'la Sen Sevda Mısın'la bilir. Ben böyle çok magazinlere girmediğim için çok
Onu nasıl başarıyorsun?
yani başarılacak bir şey de eve geldiğim yok zaten.
Seyahatteyim hep diyorsun. Seyahat, <laughs> o kadar seyahattesin ki.
Seyahat yurt dışındayım genelde.
<laughs> Turnelerde nereden yakalanacak?
Yani zaten böyle insanları görüyorum. Yani çoğu işte aşk ilişkisiyle falan gündeme geliyor. Ben özel yaşadığım için bazı şeyleri, çoğu şeyi çok öyle bir magazinlik şeyim yok yani benim. Yani konserlerde Buray konser yaptı.
Evet.
Buray sosyal Projelerde yer aldı falan. Onları görüyorsunuz genelde.
En güzel şekli zaten. Peki o şarkıyı çalmak ister misin onunla sonlandırmak?
Tabii sen sevda mısın?
Evet, lütfen.
Yapalım. Tabii ki. Şimdi.
Ha?
Tamam. Giriyorum.